Global Arapça platformunda interaktif eğitimlerden nasıl faydalanabilirim? Öncelikle platformda oturumumuzu açıyoruz. Ana sayfada eğitimler kısmındaki interaktif Arapça eğitimini seçiyoruz. Dil öğrenim seviyesini seçiyoruz. Uygulamak istediğimiz aktivitelerden birini seçiyoruz.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
والحمد لله.
Alıştırmalar gayet verimli ve zevklidir. Alıştırmaları tekrarlayabilir, hatta anlamlarını öğrenebiliriz.
السلام عليكم.
Bu alıştırmalarda dilin sahibini dinler, ardından kendi sesimizi kaydedip karşılaştırma yapabiliriz. Ne kadar çok alıştırma yaparsak da o kadar çok puanımız artar.